Bak ben de bu platformu bulayım ama böyle kızlar, böyle kız çevresi yapamadım.
Efendim?
Efendim deyişi bile insanın libidosunu yükseltmiyor mu ya?
Sen yokluktasın Berkant.
Ya
Vallahi kardeşim bak. Ecem, Ecem bu sadık değil yavrum ya.
Aşkım ya ben sana bitiyorum ya.
Bu enayi koyayım. Çok affedersin de yani.
Ya Yeisso bozma koyayım işte ya.
Kardeşim neye bozmayayım koyayım ya?
Yarrak sen mı geldin?
Ne bozmayayım oğlum? Bu
Ya boz zaten.
Dur dur Feyza gel kız buraya.
Duydun mu?
Selam kızlar.
Oha, o popülerlik ne lan?
Selam. Bu ne lan?
Kız selam diyorum, ne selam mı anlıyorsunuz?
Oha. Yuh.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam da çok yaşadım şu anda.
Ne şoku kız?
Ya sen şimdi YouTube falan çekiyordur. Şu anda rezil oluyoruzdur o yüzden.
Ne? Sen nerelisin?
Popülerliğin çok.
Çünkü çok boş konuşuyoruz biz.
Sen nerelisin Feyza?
Evet.
Fransızca mıydı bu?
Sen nerelisin sordu.
Feyza nerelisin dedim. Fransızca mıydı bu? Sen kızım sen bilmezsen ben nasıl bileyim? Feyza.
Kütahyalı.
Kütahya'ya hayatta inanmam.
Kütahyalıyım. Ama Almanya'da yaşıyorum.
Ha Almanya'da mı yaşıyorsun dedin? Ha pardon.
Niye lan?
Ha tamam. Ne bileyim kızım konuşamadın ya. Fransızca mıydım ben dedin ya.
Hayır, hayır. Ne?
Fransa ne alaka?
Ben neresini Fransızca sandım. Hayır yani
Ne diyorsun ya sen?
kafayı yedi.
Bak ne yapacağım size.
Hayır bak.
Bak kabul et bunu.
Sen Fransızca konuştun.
Hayır lan ben Fransızca bilmiyorum.
Ne bu?
Oğlum birisi bana bir şey atıp duruyor ya.
Beyaza boyadım sizi. Beyaza boyadım.
Bana da.
Oğlum Feyza'nın göğüsler boyanmadı.
External.
Niye öyle oldu? Oğlum Feyza göğüsler Fransız değil herhalde. Niye olmadı lan senin göğüsler niye boyanmadı? İlk defa gördüm. Senin göğüsler kesin Fransız ha. Dur be, bir elleyeyim bakayım dur. Pardon dur uzanamıyorum değil mi oraya? Dur bak.
Lan.
Bekle bak dur bekle. Seni beni sağa çevireceğim. Seni sola. Dur bir dakika. Bir daha kabul et. Bir daha kabul et.
He.
Bak bir daha kabul et. Bekle.
Oğlum. Lan.
Vallahi silikon. İçeri çöktü elini koyayım. Vallahi silikon. Yana çevirdim seni böyle. Terbiyesiz. Vallahi yemin ederim duyar kasacağım. Tam zamanı. Oğlum lan günlerce, saatlerce gecemizi gündüzümüze katıp size eğlendirmek için bir şeyler yapıyoruz. Ve siz gidip 9 tane motor kıza mı atıyorsunuz lan? Yazıklar olsun lan.
Senin ismin ne?
Benim adım Batuhan Yeş.
Ne oldu?
Sizin yaşlar kaç kızlar? Size bir tanışalım. Ne gülüyorsun kız?
Hayır ben şimdi canlıda
İsim ne? Bir daha desene. Bir daha
Batuhan,
rezil oluyorsun.
desene.
Batuhan, Batuhan. Ponçikli diyebilirsiniz bana.
Beyda çok sever.
Allah Allah.
Beyda ismini çok sever.
Yo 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 yo.
Niye kız eski sevgilinin adı mı Batuhan'dı?
Yok yok.
Yani canlıdasın.
Aldattın mı kız?
Pardon.
Oğlum mal Feyza.
Kızlar bana bak gidiyorum ben ya. Ben ne konuşmuyorum siz ya. Yaşlar kaçsın.
Söyle kız.
Yaşlar kaçsın.
Senin ne? Kaç?
Ne? Ama ilk ben sordum.
Bak ya canlıda ya 16.
İlk ben sordum kızım. 16 mı?
17.
16.
17 mi?
Hı hı.
17.
Püh, amına koyayım ben 2 saattir boşuna mı konuşuyoruz biz sizle?
Oha.
Aga be.
Allah aşkına senin yaşın kaç?
Kaç gösteriyorum?
20.
20 yaşındayım ben ya.
Yok la. Valla.
Püh, amına koyayım ya.
Oha.
Ablanız yok mu kız?
Popülerlik atıver be.
Sapık mısınız nesiniz be? Biri silikon takıyor, biri o terbiyesizler. Püh. Gidiyorum ben.
Mal. Değiştiriyorum lan üst. Git lan. Allah Allah.
Nein, nein, nein.
Kalbini kırdın kız. Goodbye.
Ben atayım mı? Ey, ich habe eigentlich voll viele Motorsen. Ich könnte die alle dir schon.
Gel. Büyü yapıyordu. En son büyü yapıyordu. Valla kaçtım. Vallahi bakayım. Selam kızlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz öyle. Bayrak atıyorduk.
Lady ablan galiba Eda Nur.
Oynayacak
Yaş kaç senin Eda Nur? Ben muhabbete geldim ya.
mısın?
Oyun mu atıyorsunuz siz?
Hayır, oyun atmıyoruz.
Canım sıkılıyor da azıcık biraz muhabbete gireyim benim.
İyi yapmışsın.
Lady'nin mikrofonu yok herhalde.
Onun mikrofonu yok.
O zaman fake o zaman.
Onun aslında vardı da kapat. Hayır.
Kızım mikrofonu yoksa fake'tir yani. Bu kadar güzel kız fake fotoğraftır yani. Değil mi Lady?
Tamam o zaman kanka. Biz görüntülü konuştuk ama tamamen bir başkasıydı.
Bana ücretsiz tavuk atar mısın Yeisso?
Niye?
Senden bir şey istesem ücretsiz tavuk.
Benim saat 3'ten sonra sıfırlanacak benim sürem. 3'e kadar atamıyorum ben. Ne yapıyorsunuz siz şu an? Amaç ne sizin? Sen ne yapıyorsunuz bu saatte?
Öyle.
Eda Nur'un babası bastı Lady.
İşsizlik
Sen söyle bakayım. Yaşlar kaç sizin?
22.
22 de 23, 22 o civarda.
Senin 23 mü senin?
22 de 23'e girmek üzere. Evet.
Kızlar çok salak ya. Üf, konuşmayı bilmiyor. İki cümle kuramıyorlar. Ben niye muhabbet edeyim bunlarla? Niye kızlar böyle ya?
Dex Yeisso.
Selam gençler.
Ananı sağ bugün videonu izledim. Sen şaka mısın?
Aleykümselam.
Hangi videomu izledin lan? Doyda.com.tr mi? Ha?
Azıcık kabul eder misin? Sen de paylaşmıştın. TikTok'ta karşıma geldi.
Oğlum mavi tik varsa benimdir.
<laughs> Dikkat etmedim ki moruk, gacı kovalıyordum.
Ha dur bakayım lan aman okuyayım. Aynen. Benimdir benimdir. Gacı mı kovaladın? TikTok'ta mı gacı kovalıyordun?
Kanka bana fark etmiyor biliyor musun?
Valla. Nasıl düşürüyorsun lan?
Tabii hızlı yayında mısın?
Ha yayındayım.
Yayındasın. Bak Rabia ile biz 10 dakika önce tanıştık. Hatta 10 dakika oluyor mu bilmiyorum.
Tavladı mı kızı?
Tavladın mı? Manyak mısın? İnsan yaptık.
Allah Allah. Rabia ne diyor kız bu?
Rabia aşkım konuşsan.
Rabia'nın yorumunu çok merak ediyorum şu an.
Ben bir şey demiyorum.
Aşkım. Amına tabii bak.
Tavlamış belli ama bakayım. Aynen Berkant.
Ünlü tanınmış geldi.
Aynen.
Söyle aga.
Şu an hak verdim ona bakayım. Rabia'nın bir şey demiyorum deyişini anladım.
Ya TikTok'ta gacı kovalarken unutmuşsundur ya.
Yok aşkım, yapar mıyım öyle bir şey ben?
<laughs> Aşkım mı? Yarım saatte aşkım mı? Oğlum siz sevgilisiniz ha. Bakayım lan sizin popülerliğinize bakayım. Muhabbet neymiş?
Kanka bak. Benim popülerliğime bak.
Oğlum senin hepsi...
Popülerlik at.
Ulan senin ben okuyayım hepsi gacı. Dur teker teker bakacağım şimdi. Senin yaş kaç Berkant?
20 kanka 20.
Ha 20 mi?
Oğlum bir tam pezevenk gibisin.
Kanka siz Barış G ile yan yana gelin ya. En sevdiğim sahne biliyor musun? Hani böyle porno filmlerin hard şeyi olur ya zamanı.
Allah Allah.
Tam birebir.
Oğlum sen de... Sonra ben link yollayayım beyler.
Barış.
Erk kalma şu odaya ya. Bir gıca muhabbet troll yapalım azıcık hadi.
Ya o hallolacak. Ya o
Ama yollayabileceğim birini al. Oh, bu ne amına.
Efendim.
Ecem.
Efendim.
Bak burada güzel, temiz kalpli böyle hani ailesine düşkün bir arkadaşımız var. Seninle tanışmak istiyormuş. Popülerliğimde gördü.
Senin ben ana koyayım öyle mantığı pezevenk.
Ben Yeisso'yu tanıyorum ki.
Al işte salak böyle tanırsan tanır tabii bakayım.
Yeisso taktik ver.
Ay Şakir'im bitmiş.
Hey, ne?
Kim birine aşkım diyorsun birine bebeğim diyorsun. Onu da ben mi diyeyim sana?
Yok yok, benim alakam yok.
Böyle
Siktir lan nasıl alakan yok?
Oğlum Yeisso gameplay izlenmiyor, millet istiyor senden AC oğlum AC PUBG.
Bekle lan donate geldi onu okuyacağım.
bir çekmeye gitti kesin.
Lan ya çek 30 bin film çekerim gerizekalı.
Sen burada mıydın?
Arkamdan ne konuşuyorsun lan?
Yok moruk, ne arkandan konuşacağım. Çete boş bırakmıyordum bak. Yerini dolduruyorum ya. Sana iyilik de yaramıyor.
O oğlum
Rabia. Yaşıyor musun canım?
Efendim?
Efendim deyişi bile insanın libidosunu yükseltmiyor mu ya?
Biri bana
Abaza olunca
yokluktasın.
şey yazmış.
yükseliyor tabii.
Aynen sen yokluktasın Berkant.
Ya
Vallahi kardeşim bak.
Evet.
abazalık değil kanka.
Bak bir şey diyeyim mi bak. Bak.
Abazalık.
Bak bir üstad olarak konuşurum. Çok gördüm geçirdim. Sen abazasın birader. Vallahi çok özür dilerim bak kardeşim. Sen abaza denmez.
Ya kanka.
Yani sen de aynı.
Yokluktasın. Bak.
Hayır hayır. Oğlum ben şey
Bak çok özür dilerim. Dur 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 bakayım dur. Değiştiriyorum. Sen abaza değilsin. Sen yokluktasın. Vallahi oğlum bak reale dök birazcık.
kanka ben
Sen adım gibi emin okuyayım. Böyle oyun sonrası 31 çekiyorsundur bak. Açık da şahit bak. %1 milyon eminim ya.
kanka bak ben böyle bir şey yaptıysam, ben bu zamana kadar böyle bir şey yaptıysam bu keser atarım.
%1 milyon eminim. <laughs> Ya çekmekten belki s**eyim bitti bakayım göt. Sağdan soldan aşınarak ne diyorsun bakayım. Çok gördüm. Abasını gördüm. Pusunu gördüm. Travesisini gördüm. Bak 11 aydır lobi turlu yapıyorum ama yok yok şu an bende. Çok gördüm. Bak %100 bence böylesin kardeşim.
Değil mi?
Bak gerçek bir de ha söyle.
Yeisso Batu.
Söyle kardeşime.
Bak ben 2 hafta önce birinden iltifat yaptım, dokunamıyorum. Sen bana ne diyorsun burada?
İltihap mı kaptın?
Neye ya?
İki haftadır çekemiyor mu?
Sarhoştum.
2 haftadır çekemiyorsan daha sıkıntı.
Ben dokunamıyorum diyorum, sen çekemiyorsun mu diyorsun?
İşte daha sıkıntı işte.
Ne?
Kızlar dikkat edin ben ne diyeyim daha
5 dakika sonra başka gacılara gidecek yani, ben hep buradayım. Biraz elinde.
Ya hep buradasın. Aynen, aynen.
<laughs>
Oğlum şerefsiz Berkat. Mersin'de s**eyim ne konuşuyorsun?
Ya olsun, giderim İstanbul'a.
Şu an geldim.
Şu an geldim bak.
Tamam bebeğim, senin için değil, Yeisso için diyorum ben.
Oo! Alkışlıyorum bakayım süperdi bu arada. Bir saliseyle veresim geldi ama tam veririm.
Ya Yeisso bunun hatırına bir tavuk.
3 saattir gacı loot lobisinden çıkıyorum. Hayır hayır oğlum bak ilk defa şu yüzden duruyorum.
Ben de ananı Paris ne alaka?
Niye durduğumu da söyleyeyim. Sardı değil gerizekalı. Kim dedi lan onu?
Ben dedim ben.
Rabiş sen mi dedin? Sardan değil kızlar 2 ay mizahtan anlamıyor gerizekalılar.
Ben dedim.
O yüzden siz mizahtan anlıyorsunuz diye duruyorum.
Ne?
Ya sen nasıl bir kralsın?
İltifat etti bebeğim, boş ver.
Mizah mizah.
Anlamadım.
Bunların da mizah yetmedi amına koyayım. Benim mizahıma niye kimsenin yetişemiyor ya? Ecem.
Efendim?
Mizahını yükselteyim mi senin?
Anlık olmuyor ama zamanla oluyor.
İğneyle enjekte mi edeceğim? <laughs> Nasıl yükselteceğim bir anda?
Yok kızı, yok oğlum iki kere eşiyle götürsem kıza IQ'su arşa değecek.
Bak chat, görüyorsun değil mi? Yoksulluktan kızım diyor bana. Koyayım. Gerisini siz düşünün. Peruk taksam beni pezevenk hala bana abaza diyor.
Oğlum sen keserim falan dedin ya, benim altyapıma böyle kazınmış kim?
Ya oğlum benim
10 dakika önce dediğin laf. O yüzden kızım dedim, pardon.
uykun geldiyse söyle bana, seni fazla tutmayalım biz.
Yok gelmedi uyku.
Tamam, gelir gelmez söyle bana, olur mu? Ben direkt yardımcı olurum sana.
Tamam.
Çünkü bak burada iki haneli bir şey var.
Tamam direkt söyleyeceğim.
A ile T falan yazıyor. Ben tıklayabilirim yanlışlıkla onlara.
Kızlar yaşlar kaç sizin?
Yes.
17.
Senin 17 mi?
20'ye gireceğim.
Ecem 17 misin?
Aynen 17'yim.
Ha.
Linçleme.
Kaçlı oluyor ne 17?
Dörtlü.
4 mü 3 mü? Matematiğini sokayım. Matematikse yoksa.
Lan soktum sala aydan ulan gel bak seni çocuk.
Oğlum belliymiş senin ya. Bak senin
Bak şimdi sana bir tane mantık hesabı yapacağım. Bekle bakayım. Şimdi ben 2000'im tamam mı?
ya
Bak 20 yaşındayım ama Kasım ayında doğsaydım ya da Aralık ayında doğsaydım 21 yaşında olmuyordum. Mal herif seni. Hani bunu anlayabiliyor musun?
yıl olarak girmişsin amına koyayım.
Şu an ben Ocak'ta doğduğum için 21'im. Ya yıl olarak girmek ne demek? Salak mısın sen? Mal mısın? Böyle bir mantık mı var? O zaman şöyle düşün. Ocak 8. Bir haftayı sayma o zaman. Ben 99'luyum 22 derim o zaman. Böyle mantık var mı?
Ya oğlum ehliyet sınavına yazılmıyoruz burada koyayım ya.
Köt. E tamam ben de o yüzden sordum işte. Kıza belki 2003'lü. Var.
Yok. Yok. Dörtlü işte.
Yüzün Ece ya.
Yes.
Ben gidiyorum. Bak kulaklığımı çıkarttım gittim. Hadi eyvallah.
Cem görüşmeyeli sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya? Aynıyım. Sen ne yapıyorsun?
İyi aşkım.
Sandık mı geldi lan?
Konuş.
AVM mi geldi? Bu ne oğlum? Oğlum çok iyi bu.
Ne yap? Senin klanında 11 kişi mi var?
Dur amına. Aynen.
12 uğurlu rakammış biliyor musun?
Tamam Ecem alayım mı seni? Bak ben de bu platformu bulayım. Ama böyle kızlar, böyle kız çevresi yapamadım. Birini yapınca diğeri bırak bakayım.
Kanka ayıklayacaksın. Aşkım yaz.
Ecem bu sadıklık değil yavrum ya.
Ben sana bitiyorum ya.
Bu enayilik koyayım. Çok affedersin de yani.
Ya Yeisso bozma koyayım işi ya.
Kardeşim neye bozmayayım koyayım ya?
Yarrak sen mı geldin?
Ne bozmayayım oğlum? Bak bu
Ya boz zaten. Okay.
Baba hepinizi bozarım.
Yarrak yedi misin?
Bak oğlum bak.
Chat şerefsiz.
Oğlum bak. Hepiniz sus lan. Bak hepiniz bak.
Chat kıskanıyor.
Oğlum içimdeki p***yi çıkarmayın benim ha. Hepinizi bozdurmayayım şimdi.
Chat şerefsizim kıskanıyor.
Lan ne kıskanacağım. Ama Ecem gerçekten 17 yaşında olman yüzde.
Olsun 18 de olurum.
Yaşını büyütelim istiyorsan.
Yok büyütelim 18 diyelim 18 olsun.
İyi yaz Instagram'dan kızım o zaman.
Kızım 18 adam 21 yaşında. Bir 19 yap.
Tamam 19 diyelim 19 olsun.
Ecem'in yüzü fiziğinden daha mı iyi? Allah Allah. Ben gidiyorum gençler.
Gözükmüyorsa iyi.
Hadi suyla kendinize iyi bakın, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi
Görüşürüz kanka.
Eyvallah.
geceler.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız şöyle bir 15.000 like yapıştırın. Biz de daha çok hevesine lobi trolleri. Zaten gameplay'ler izlenmiyor bizim. Daha çok troll kişiliğimizden yana, daha çok troll kişiliğimizden yana daha çok böyle videolar sarıyor.
Gacı avı olsun, eşli villa olsun, o olsun, bu olsun kafasındasınız zaten. Ben de farkındayım. Sizden tek ricam abi, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de Instagram Sofika YouTube'dan gelenleri belli etmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Çünkü geri dönüş yapıyorum YouTube'dan gelenlere. En azından görüldü ya da nokta ya da herhangi bir tek bir cevap da olsa veriyorum. YouTube'a özel bu arada. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Aa, oğlum her akşam tam tamına 21.00'da Nono Live üzerinde canlı yayınlarımız vardır. Sizler de gelerek eğlenebilirsiniz. Korona vakti saatten çoğunuzda ya da sınavları falan beyni s**miş. Gelin biraz kafa dağıtalım. Arkadaşlar şöyle bir etkinliğimiz var. Sizlerden gelenler hediyesi yapacağız. Yani sizlerden gelenler videosu yapacağız. Yapmanız gerekenler maddi, manevi ya da kendinizi özel hissettiğiniz eşyalarınızı veya farklı bir şey. Artık ne yollamak isterseniz hayal gücünüze bırakıyorum bunu. İstanbul Kadıköy Fikirtepe PTT şubesine yollayarak istediğiniz bir şekilde hediye atabilirsiniz. Kafanızda kalmış 1-1,5 ay, yani büyük ihtimalle 15 Mart 1 Nisan arası bu video çekilip 1 Nisan gibi büyük ihtimalle YouTube kanalında görürsünüz. Bu arada gençler dildo gibi şeyler yollamayalım. Dildo, prezervatif, bunun gibi şeyler lütfen ama lütfen yollamayalım. Lütfen bakın. Ya da bok mok yollamayın. Murat abi GF gibi muhabbet olmasın. Ya seviyorum. Hadi. Bu arada Instagram'dan DM atmayı unutmayın. Takip numaranızla beraber. Çünkü ben kontrol edeceğim. Ona göre kargolar alacağım. Önüne ödeme yapalım da s**erim ha. Karşı ödeme pardon. Eyvallah.